Gelişen teknolojiyle birlikte yapay zeka hayatın pek çok alanına girmeye başladı. Sağlık, eğitim, ulaşım ve güvenlik gibi alanlarda insanlara büyük kolaylıklar sağlayan bu teknoloji, ne yazık ki bazı kötü niyetli kişiler tarafından da kullanılabiliyor. Bunlardan biri de sahte pasaport üretimidir. Özellikle son yıllarda yapay zekanın görsel düzenleme ve belge üretme konusundaki yetenekleri sayesinde sahte pasaport yapmak, eskisine göre daha kolay hale geldi. Eskiden sahte pasaport üretmek için yüksek düzeyde bilgi, ekipman ve sahtecilik becerisi gerekirdi. Fakat artık sadece bir bilgisayar ve yapay zeka destekli yazılımlarla çok gerçekçi belgeler üretmek mümkün hale geldi. Yapay zeka ile oluşturulan sahte belgeler o kadar başarılı görünüyor ki, ilk bakışta gerçek belgelerden ayırt etmek oldukça zor oluyor. Bu durum hem ülkelerin sınır güvenliğini hem de bireylerin güvenliğini tehdit ediyor. Yapay zeka, sahte pasaport üretiminde genellikle iki farklı şekilde kullanılıyor. Birincisi, görüntü işleme teknolojileriyle sahte pasaport görselleri üretmek. Yapay zeka, binlerce gerçek pasaport örneğini analiz ederek bu belgelere benzeyen görseller oluşturabiliyor. İkincisi ise, gerçek kişilere ait bilgileri başka bir görselle birleştirerek sahte kimlik yaratmak. Bu yöntemle örneğin bir kişinin gerçek adı ve doğum tarihi başka bir yüz görseliyle birleştirilerek yeni bir sahte pasaport oluşturulabiliyor. Bazı yazılımlar, sahte pasaport üretmek için yapay zeka destekli yüz değiştirme teknolojileri kullanıyor. Deepfake adı verilen bu teknolojiyle bir kişinin yüzü başka bir kişiye dijital olarak eklenebiliyor. Bu sayede, kişinin gerçek bilgileri kullanılarak tamamen sahte ama gerçekçi bir kimlik belgesi üretilebiliyor. Ayrıca, yapay zekanın yazı karakterlerini ve resmi mühürleri kopyalama yeteneği sayesinde belgelerin detayları da kolaylıkla taklit edilebiliyor. Bu tür sahte pasaportlar genellikle yasa dışı işlerde kullanılıyor. İnsan kaçakçılığı, terör, uluslararası suç örgütleri ve sahte kimlik ile ülke değiştirme gibi olaylarda yapay zeka ile üretilmiş belgelerden faydalanılıyor. Bu durum uluslararası güvenlik için ciddi bir tehdit oluşturuyor. Ayrıca, suç işlemeyi planlayan kişiler bu tür belgeleri kullanarak izlerini kaybettirmeye çalışıyor. Bu da suçla mücadeleyi zorlaştırıyor. Yapay zeka ile sahte pasaport üretilmesi sadece devletleri değil, sıradan insanları da etkileyebiliyor. Örneğin, bir kişinin kimlik bilgileri çalınarak, o kişinin adına sahte bir belge hazırlanabilir. Bu belgeyle farklı bir ülkede yasa dışı işler yapılabilir. Sonrasında ise o masum kişi, hiçbir şeyden haberi olmadığı halde sorunlarla karşılaşabilir. Bu tür olaylar dijital ortamda veri güvenliğinin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha gösteriyor. Bu nedenle devletler, sahtecilikle mücadele etmek için hem teknik hem de yasal önlemler almak zorunda kalıyor. Yapay zeka destekli sahte belgeleri tespit edebilmek için yine yapay zeka kullanılmaya başlanıyor. Bazı ülkeler, sınır geçiş noktalarında ve havalimanlarında sahte pasaportları tespit etmek için yapay zeka destekli yüz tanıma sistemleri ve belge doğrulama yazılımları kullanıyor. Bu sistemler, belgedeki bilgilerle kişinin yüzünü karşılaştırıyor ve şüpheli bir durum varsa güvenlik uyarısı veriyor. Ayrıca dijital iz takibi yapan sistemler de devreye alınıyor. Yapay zeka, sahte belgelerin üretildiği ve yayıldığı internet sitelerini tespit ederek bu kaynakların kapatılmasını sağlayabiliyor. Sosyal medya platformları ve mesajlaşma uygulamaları da bu konuda adımlar atıyor. Özellikle sahte belge satışı yapan gruplar, yapay zeka ile tespit edilip engellenebiliyor. Ancak bu süreç her zaman kolay olmuyor. Çünkü kötü niyetli kişiler her geçen gün yeni yöntemler geliştirmeye devam ediyor. Bireyler de bu konuda dikkatli olmalı. Kişisel bilgileri dijital ortamda paylaşırken güvenli siteler tercih edilmeli ve gereksiz bilgilerin ifşa edilmemesi gerekiyor. Ayrıca sahte belge teklifleriyle karşılaşıldığında bu durum hemen ilgili kurumlara bildirilmeli. Çünkü bu tür faaliyetlerin yayılması yalnızca yasaları çiğnemekle kalmaz. Aynı zamanda birçok insanın hayatını da olumsuz etkileyebilir. Eğitim de bu konuda önemli bir rol oynuyor. İnsanlara dijital okuryazarlık kazandırmak, yapay zekanın ne işe yaradığını ve nasıl kötüye kullanılabileceğini anlatmak büyük önem taşıyor. Özellikle gençler ve interneti yoğun kullanan kişiler, sahte içeriklere karşı bilinçli olmalı. Gerçek ile sahte arasındaki farkı anlayabilmek için medya okuryazarlığına da önem verilmesi gerekiyor. Sonuç olarak, yapay zeka ile sahte pasaport üretimi ciddi bir sorundur ve yalnızca teknolojik değil, etik ve hukuki boyutları da vardır. Bu sorunla başa çıkabilmek için hem bireysel farkındalık hem de devletlerin teknolojik altyapıları güçlü olmalıdır. Yapay zeka, doğru kullanıldığında insan hayatını kolaylaştıran çok değerli bir araçtır. Ancak kötü amaçlarla kullanıldığında büyük tehlikelere yol açabilir. Bu yüzden yapay zekayı hem geliştirmek hem de kontrol altında tutmak gerekir. Gelecekte, yapay zekanın daha da güçleneceği düşünüldüğünde, sahteciliğe karşı alınacak önlemlerin de aynı hızla gelişmesi kaçınılmazdır.